Merhabalar, devamlı tuvalet hissi neden olur? Rektum dediğimiz o makatın son kısmı, bağırsakların son kısmındaki basınç artışının makat kaslarına yaptığı baskıyı yapan her şey aslında devamlı bir tuvalet hissi verir. Bunu en çok biz makat darlığı hastalarında görüyoruz. O tam boşaltamadıkları için dışkının devamlı bir baskısı var ve hastalar devamlı devamlı tuvalete gidip geliyorlar. İkinci olarak en fazla gördüğümüz oradaki hemoroidlerin vermiş olduğu bir baskı var. İçerideki özellikle iç hemoroidler veya pıhtı oluştuğunda devamlı bir tuvalet hissi yapar. Makat apsesi olduğunda, perianal fistülün ilk aşamasında fistül olduğunda devamlı bir kaslara yapmış olduğu baskı nedeniyle devamlı bir tuvalet hissi olur. Rektum tümörleri, rektosel gibi işte tam boşaltmayı engelleyen hadiseler ve yukarıdan invajinasyon dediğimiz makat sarkmasının o ilk kısmında bağırsağın ödemi nedeniyle devamlı bir basınç artışı oluşuyor ve bu da devamlı bir tuvalet hissi oluşturuyor. Tabii sebebe yönelik de tedavi yapmak lazım. İyi günler dilerim.